Geçtiğimiz hafta İspanya hükümeti Amerika merkezli Lockheed Martin'in ürettiği F-35 savaş uçaklarını satın alma planlarını durdurma kararı aldı. 2023 bütçesinde bu alım için ayrılan 6,25 milyar avroluk yatırımın kullanılmaması üzerine İspanyol basını yeni savaş uçakları için Türkiye'nin yerli üretimini öne sürdü. İspanyol basınında çıkan habere göre Türkiye'nin geliştirdiği 5. nesil savaş uçağı KAAN, İspanya için Amerikan yapımı F-35'e alternatif olabilecek stratejik bir seçenek olarak değerlendirilmeye başlandı. İspanya merkezli Defensa y Seguridad'da Roberto Escámez imzalı çıkan haberde Türkiye'nin iddialı 5. nesil savaş uçağı KAAN'ın sadece bir uçak değil, aynı zamanda tam teknolojik özerkliğe ulaşma ve Türk havacılık ve uzay sanayisini küresel bir güç olarak pekiştirme yolunda ulusal bir stratejik ürün olduğuna vurgu yapıldı. KAAN'ın ağ tabanlı, çok amaçlı ve gizli bir savaş uçağı olduğu belirtilen haberde özellikleri ve beklenen teknolojileri onu dünyanın en gelişmiş savaş uçakları arasında rekabet edebilecek konuma getirdiği yazıldı. TUSAŞ tarafından geliştirilen KAAN'ın teknik özelliklerine de değinen İspanyol gazetesi, düşük radar izi, gelişmiş sensör füzyonu, yerli motor geliştirme planı, insansız hava araçlarıyla ağ merkezli görev yapabilme yeteneğine ve modern aviyonik sistemleriyle öne çıktığını ifade etti. KAAN'ın Türk havacılık ve savunma sanayisinin yükselişinin bir göstergesi olduğunu söyleyen Defensa y Seguridad, bu büyüme tesadüfi değil, stratejik yatırımların ve öz yeterliliğe odaklanmanın bir sonucudur. TAI, Aselsan ve Roketsan gibi şirketler bu stratejinin temel taşlarıdır ifadelerini kullandı. Türkiye ile İspanya arasındaki savunma sanayi alanında yapılan işbirliğine de değinen gazete şöyle dedi. İspanya ve Türkiye arasındaki savunma ilişkileri son yıllarda güçlendi ve Hürjet Eğitim Uçağı projesi verimli bir işbirliğinin örneği oldu. Yazılım geliştirme ve sistem entegrasyonunu kapsayan bu işbirliği karmaşık havacılık projelerinde ortak işbirliği potansiyelini ortaya koyuyor ve gelecekteki girişimler için bir model teşkil edebilir. Bu bağlamda özellikle mevcut zorluklar göz önüne alındığında İspanya'nın KAAN programına olası katılımı İspanyol Hava Kuvvetleri ve donanmasının geleceği için stratejik bir seçenek olarak ortaya çıkmaktadır. Türkiye'de ilerleyen teknolojiyle KAAN'ın deniz uçaklarına iniş kalkış yapacak versiyonunun da geliştirilmesinin çok gerçekçi bir senaryo olduğunu belirten İspanyol gazetesi, KAAN, gelecekteki bir İspanyol Katobar uçak gemisi için oldukça cazip bir seçenek olabilir. KAAN'ın donanma versiyonunun ortaklaşa geliştirilmesi, İspanya ve Türkiye'nin Ar-Ge maliyetlerini paylaşmasını ve uçağın donanmanın özel gereksinimlerini karşılamasını sağlayacaktır denildi.